Tabii ki Sayın Diyanet İşleri Başkanımıza karşı takınılmış olan bu tavır hiçbir aklı selim insanın kabul edebileceği bir davranış değildir. Çünkü Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın emirlerini orada açık açık söylemiştir. Söyledikleri ayetler okumuştur. Çünkü şu bir değişmez kural ki zarurati diniye dediğimiz bütün Allah'ın gönderdiği bütün dinlerin 5 tane temel gayesi vardır. Bunlardan birisi <clears throat> aklı korumak, dini korumak, nesli korumak, canı korumak, malı korumaktır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de İsra suresindeki ayet çok açık. Allahu Teala zina etmeyin demiyor. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o çok çirkin bir davranıştır. İnsanın fıtratına, yaratılış gayesine uygun olmayan bir davranış olduğunu Rabbimiz Teala Hazretleri İsra suresindeki bu ayette çok açık bir şekilde oraya giden bütün davranışları da yasaklıyor Kur'an-ı Kerim. Diğer bir taraftan başkanımızın işaret ettiği konu Kur'an-ı Kerim'de tam 3 yerde çok dolu dolu zikrediliyor. Lut Aleyhisselam'ın kavminin başına gelen felaketten bahsediyor ki hakikaten bütün kardeşlerimizin Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetleri açıp tefsirini açıp okumasını ve bu konuda hakikaten düşünmesini biz tavsiye ediyoruz. Allah'ın yasak ettiği her bir davranışta eğer o yasak edilen o fiil, o davranış ihlal edilirse onu ihlal eden fert olsun, toplum olsun, Allah korusun onların başına bir bela musibet gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü Kur'an bize örnek alalım, Kur'an-ı Kerim'e göre yaşayalım diye Allah-u Teala bunları bize bildirmiştir. Allah'ın emrettiği her türlü davranışta da hem fert için hem de toplumlar için mutlaka bir rahmet vardır, bereket vardır, huzur vardır. Hem bu dünyada hem de ahirette biz mutluluk istiyoruz. Eğer bu mutluluğu elde etmek istiyorsak ki her insanın fıtratında bu mutluluğu elde etme duygusu vardır. Öyleyse Allah'ın emirlerine mutlaka kulağımızı açmamız, kalbimizi, gönlümüzü açmamız, onları hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Bugün Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın <clears throat> bahsetmiş olduğu o hutbesindeki, o konuşmasındaki bakın bu davranışları bugün müsbet bilim bunu incelediği zaman Ne gibi felaketlerin yaşandığını söylemeye gerek yok. İşte açıp baktığımız zaman bu toplumu ifsad eden bu davranışların neticesinde milletlerin, toplumların başına ne gibi belaların, sağlık problemlerinin geldiğini burada saymaya, anlatmaya gerek yok. Dolayısıyla bunu iyi düşünmeliyiz. Hepimiz bu konuda Allah'a şükür iman sahibiyiz, idrak sahibiyiz. Dolayısıyla bizi yaratan Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim'de neyi yapın dediyse bunlarda mutlaka bir hikmet vardır. Bunlarda bizim için bir fayda vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize neyi tavsiye ettiyse onda bizim için kuşatıcı bir huzur vardır, bereket vardır. İnşallah bu manada da bizim milletimizin <clears throat> ortak vicdanı, Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın söylediklerinin sonuna kadar arkasında duracağını biz inanıyoruz, güveniyoruz. Zaten sizlerin bu konuyu efendim gündeme getirmeniz, medyamızın bunu efendim başkanımızı desteklemesi, sosyal medya gruplarında binlerce bu hakkın, hakikatin yanında duran efendim mailler atılması, efendim tweetler atılması bunun bir göstergesi. Allah hepimize hakkı hak bilip hakkın yanında durmayı, batılı batıl bilip batılın karşısında durmayı nasip eylesin. Çünkü her insan, şunu unutmayalım, efendim söylemiyle, eylemiyle, duruşuyla, nerede durduğuyla imtihan ediliyor. Güneş balçıkla sıvanmaz. <clears throat> Hakikat her zaman hakikattır. Kıyamete kadar da hak, hakikat olarak kalmaya devam edecektir. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Hak geldi, batıl zail oldu diyor Kur'an-ı Kerim'de yine İsra suresinde geçen ayet-i kerimede. İnnel batile kâne zehûkâ. Çünkü batıl olan şey sönmeye, yok olmaya mahkumdur. Başkanımızın Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetini okuması, ayetlerini açıklaması, toplumların, insanların, milletimizin felahını, huzurunu gerektiren hatırlatmalarda bulunması son derece doğal ve aynı zamanda başkanımızın bir görevidir bu. Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın yaptığı hem Allah'ın emrini yerine getirmektir, hem de yasaların kendine verdiği yetkiyi, emri yerine getirmektir. Bu bundan ibaret. Kur'an'ın, Allah'ın emirlerine adeta karşı gelme gibi bir şey gözüküyor. Çünkü Diyanet İşleri Başkanımız burada Allah'ın emrini söylemiştir. Peki buna karşı çıkanlar Allah'ın emirlerine, Allah'ın çok açık Kur'an'daki ayetlerine muhalefet durumu onlara adeta bir saldırı durumu gibi gözüküyor şu anda. Burada başkanımızın şahsında bu milletin manevi değerlerine, efendim inançlarına haddi zatında bunun arkasında böyle bir saldırı gözüküyor. Çünkü bu yapılan saldırıyı milletimizin hiçbir ferdi bunu kabul etmeyecektir. Çünkü bu milletin değerleri Kur'an'ın değerleridir, İslam'ın değerleridir. Onlarla şekillenmiştir. Bu milletin kültürü, efendim örfü adeti Kur'an-ı Kerim'in, hadis-i şeriflerin getirdiği emirlerle ve hükümlerle değer kazanmış, bu şekilde harmanlanmıştır. Gösterilen tepkilerden de anlaşılacağı üzere Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın arkasında duruyor ve durmaya devam edecektir, devam edeceğiz inşallah. Sayın Diyanet İşleri Başkanımız hakkında böyle çirkin bir şekilde suç duyurusunda bulunanları da tabii ki hem biz fert olarak kınıyoruz hem de bu manada tepki gösteren bütün insanlarımız bunu kınıyorlar.